Hepinize arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Teeny Titans'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün plaj bölümünü açtık arkadaşlar bir turnuva sayesinde. Buradan başla diyerek hemen oyuna geçelim. Bu tarzda videolar için arkadaşlar like atıp abone olun. Şimdi başla diyelim. En son neredeydim? Buradaymışım arkadaşlar. O adaya gitmek için buradakileri açacağım.
Salak.
Şu an arkadaşlar şu ice cream yerine gidelim. Baya baya şey pahalı. Heh, bakın burada artık geçebiliyoruz bu bölümde arkadaşlar. Bu tarzda videolar için arkadaşlar like atıp abone olun. Burası mağaza sanırım. Evet, mağazaymış. Bakalım ne var ne yok. Zaten çok da az altınımız var arkadaşlar. Geçen bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Capitalism.
Oha, burası çok güzel lan. Oha, bir saniye, bu ne? 510 altın. Aqualat. Boncuk kalkanı.
İnternet çekmiyor ya.
Şimdi arkadaşlar
This one, please.
bunlar nasıl koparılıyor? Lady Legos var. Bizim Lady Legos'a ihtiyacımız yok.
Do not want.
Artık nasıl deniliyorsa.
İnternet şeyin var mı? Mesaj gelmiyor.
Hayvan füzyonu fırlat. Evet, bunu aşırı tuhaf olduğunu farkındayım. O bu bana beast.
Nuh-uh.
Neyse, bu da ne? Bu da 80'ler Beast Boy. Bunu satın alacağız arkadaşlar bir sonraki bölümde.
No, thank you.
Onun için like atıp abone olun.
Maybe they have more in the back. Nah.
Ha?
Maybe they have more in the back.
Yok.
Nuh-uh.
Ne geçiyor?
Black.
Do not want.
Ha?
Oğlum Black Hunt'ı bende var ya. Neden bu kadar pahalı?
Nope.
Satıyorsunuz. Neyse, benim param olsun. O şeyden alacağım, balina olandan.
Yeni kuş yanmış. Sen nasıl kucağına?
Şimdi arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Burada bayağı ses var.
Kusura bakmayın. Bir gün burada arkadaşlar ve şimdi şuradaki altınları toplayalım. Altınımız olsun. Bu kim? Buna ne yapacağız? Yaşasın Teen Titans diyor. Teşekkürler, artık o büyük güzel. Neyse çok da önemli bir şey değilmiş. Görevimiz de yok bundan. Şimdi hemen geçelim hayran kısmına. Okay.
Let me show you how it's done.
Durun, ben çıkacağım. Bir daha gireceğim. Çünkü bunun müziğini kısıp birazcık sesini açacağım. Şimdi arkadaşlar bu kızla bir dövüş yapacağız. 500 altınımız olunca şey yapacağız. O karakteri alacağız. Balina olan. O kaslı olanı da alacağız.
Let me show you how it's done.
Buradan bunu. Bir de bunu alalım. Arkadaşlar ses geldiği için kusura bakmayın. Ben yer değiştireceğim. Yer. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Şimdi burada karakterimizi yaptık. Kombomuzu yaptık. Hemen takımımızı başlatalım. Açılsın.
3, 2, 1,
Uzayla şey.
One, go.
go.
Uzayla
Multiverse, ben de multiverse dizisini kullanacağım.
Benim. Olga'yla anlaşma. Kiminle ki?
Turnuvada aldım sanırım bunu. Bu da geldi.
Snapchat adam.
Bayağı vurdu.
Kamerayı silsem mi önce?
Ben multiverse Sticky Joy'u alacağım.
Niye bu kadar yüzüm bok görünüyor? Çünkü öyle. Tutmuyor. Benim telefon böyle olmuyor. Şey, seninki Android güzelleştiriyor.
Evet.
Çünkü evet, Kore ay Japon bitiyor ya adam.
Buraya kadar açılsın. Kaç ya ama yapma onu.
Aynen, dur yaptım bunlar. İşte onlar öylesine.
Şimdi 19 canı kaldı. Biz de
O yüzden buradan çek. Bakayım
buradan bunu seçeceğim. Buradan yine kediliği ben de seçeceğim. Evet. Ben ne kalkan açacağım? Ben de kalkan açtım geğirerek.
Daha yazmam. Sikirim.
Ben Sticky Joy'u ayarlayacağım.
Ay. Zaman be. Sort. Ay. Aa. Aa. Kim beni takip etmiş sana? Sen kimsin? Krempit. O ne?
I don't know.
Ne? Kendi hesabı.
Çift tıkla ki.
Ne?
Alışkanlık.
Buradan burayı.
Oh Alper.
Şimdi buradan o kovayı seçeceğiz. Sticky Multiverse Sticky Joy'dan.
Kimin olduğunu bilmiyoruz. Doğmadığımız
Açalım.
Aa, biz oluşmamışız
Sen olur.
Bakın aslında.
Ne alaka bana?
Ya tamam, kaç kez kedi yaptım.
Şey. Ne yapalım?
Evet.
Bilemiyorum ben.
Buradan giyirelim.
Bu arada bilmiyorum.
Kalkan açalım yani arkadaşlar.
Yani sanki falan Discord'dan arkadaşım.
Buradan çöp tenekesini biraz atacağım.
Yapmışlar.
Giyiriyor durmadan.
Evet,
Sen olmuş.
Of, ama bir bastım şuna.
çok tatlı şey.
Altınları alalım.
Her video Einstein YouTube profili buradan oluyor.
Ben de kediliği açacağım.
Sen yüzünü tanımıyor.
Özel Allah.
Çok zor ineceğim diye düşünüyorum.
Daha önce daha bir fotoğraf paylaşımda kabul etmemiştim.
Reddetmiş.
Reddetmek yerine 5 5.
5. Buradan Sticky Joy'ı full istiyor.
Tamam, dur dur. Efe'ye mesajları sileyim mi?
Bir saniye.
<laughs> Dur ben çıkarım ya.
Ben çıkarım.
Evet.
Ya ben çıkarım, benim şeyim.
Vay canına sen dedim.
Bunu seçelim. Oradan ben çöp tenekesini açacağım.
Koydum.
Tamam geç. Olabilir değil.
Silky ya, yapma bunu bana. Durmadan kalkan şu.
Yok arkadaşına ver. Samimi arkadaşına ver.
Öldüremedik. Ben 80 Lux Cyborg'a döneceğim.
Vallahi hatırlamıyorum ki. Ne yapmıştı valla mı?
Memnun oldum.
Hatırlamıyorum. Ha, memnun oldum ben.
Şok yaparsam.
Sesli mesaj atmıştı.
Evet. Öldürdük. He, bu efekt.
Psikolojim bozuldu.
Yes.
Büyük ya.
Ya gece bitirdi.
Ha, her şekilde çıkıyor.
Bugün 11'e mi? Yani.
Tattara.
Ayrılıyorum.
Ben Sticky Joy'u seçeceğim. Buradan çöp tenekesini.
Ya. Tamam. Neyse. Ne diyor?
Evet.
Ne oldu?
Ve Sticky Joy ile bir galibiyetimizi aldık. Evet, devam edelim.
Sana ne? Ne bileyim.
Sticky Joy'u geliştireceğim.
Evet,
Yalan.
Evet, hepsini Ne bileyim.
Geliştirecek bir karakter yapacağım. Görev geldi sanırım. Akşam günü mü? Bilmiyorum.
Ne bileyim arkadaşı varmış ya.
Akşamsa kötü hocam. Kötüdür akşamsa arkadaşlar. Nedeni oluyor arada.
Tamam. Bir dakika sen.
Bir mesaj. Sakın korkma ama bu mesaj gelecekten geliyor. Bu şaka değil. Çok önemli bir görev tamamlaman gerekiyor. Bana George Washington figür lazım. Neden mi? Benim yaşadığım zaman da o figür üretimden kalktı ve çok para ediyor. Ne de olsa kendisi ilk başkanımızdı. Merak etme, harcadığın vaktin karşılığını alacaksın. Kovboy onu aldıktan sonra fıskiye.
Nursema çocuk.
Şaka.
İki düzgün yazsana ya.
Tamam. Bir görev veriyor şu an.
Açsana.
George satın al ve onu parktaki fıskiyesine
Okurken öyle oluyor Nursena.
Nursena.
göm.
Ben Nursena'yım kardeşim.
Satın al ve onu parktaki
Bunları annem çekti biliyor musun?
George Washington.
Öğretti çekmedi.
O figür.
Birazcık fazla karanlık olmuş da. Beğenmiş. Başta o kadar ama. Ne, sen nereye gidiyorsun lan?
Hı?
Sen nereye gidiyorsun?
Buradan şöyle gidelim arkadaşlar.
Öyle bir şey de evlenirsen beni kaçır oradan burada. Zannetmiyorum ama.
Sanmıyorum birazcık.
Böyle iğrenç ama.
Nasıl beğeniyorlar bunları ama?
Şimdi mi?
Bunları alalım.
Evet zaten büyük ihtimalle değil.
Emlakçını hemen koşu muhteşem kazanma şansı. Nerede o?
Ne be?
Koş.
Ben
Kaç saat, kaç gündür bir türlü oraya gitme şansı bulamadık.
Dün gece ağladım.
Ne?
This city deserves a better class of hero. And it's me!
Biliyorum nerede olduğunu. Şuradan şuraya gireceğiz. Buradan buraya.
Benim anlayış şeklim.
<laughs> Benim anlayışım bozuldu bak bana.
Gidelim. Ne? Hızlı indirim oyunu. Jeton ve figür kazanmış şansı için hızlı indirim oyunu oynamak ister. Evet. Zamanında toplayabildiğin kadar altın bilet topla ve mağazaya. Görev hızlı indirim.
Bunun çok uğraşmış.
Oha.
Bu ne? Ahmet Akalın.
Go, me! Go, go, go!
Neden bize? Niye takip ediyorsun?
Bayağı hızlı.
Tamam.
Zoom!
Bu filtre
Yalarken çirkin görünür.
Out of my way! Speed boost! Go, me! Go, go, go!
Sofya kanalına bastım senin için.
Zoom!
Ne?
Zoom!
Evde her odadan
Birazcık zorladı arkadaşlar. Açılsın dükkan.
Figures!
para kaçırıyor.
Ya bir git işine, ciddi olamazsın.
Biber mi? Biber herhalde. <laughs>
Geldin geldin geldin.
Maybe they have more in the back. Do not want.
Elini kaçırıyor şey yok.
Lame.
Star Flash.
Ay
Oh.
Ya anladım biletlerin işe yaradığını.
No, thank you.
Aa, ne bu?
Ah.
Alakası yok ya bence.
Sade ekmek verin mola.
Hı?
Hı?
Yok sağ ol.
Hı?
Yok.
Çekiyorsunuz beni. Saçmalama.
Arkadaşlar şimdi bilet alacağım. Gitti mi biletler? Ya gitmesin. Ya gittiyse çok kötü olacak arkadaşlar.
Gitmeyecek.
Ya git işine.
Daha koymadım.
Yapmayı da koyayım, sebep güzel diye.
Duymadım.
Sen altını harcadım.
Bu işi koy kaynasın. 3 saattir diyeceğim hiç.
Go me! Go, go, go! Go me! Go, go, go!
Sen karnı doyurdu mu çocuk aç.
Babaanne ben bir şey istemiyorum.
Go me! Go, go, go!
Makarna yersiz işte.
Ben istemiyorum.
Çocuklar da
Zoom!
Açan diye.
Speed boom!
Lider lider su da bırak gitti üstüne.
Go me! Go, go, go! Gotta go fast.
Arkadaşlar altının bitene kadar harcadım. 100 altın kaldı. Bunu harcamayacağım. 182 sanırım.
Well, this is gonna hurt the old wallet.
Ya bir git işine ya.
Demlikteki sıcak suyu boşalt.
Ya 7 olması lazımmış.
Demlikte sıcak su var, onu boşalt,
Bundan da alamıyoruz.
Do not want.
tez kaynar.
This one, please.
Çok doldurma. Ha, biraz açık kalsın.
Çocuk flaşını almak isterim. Ama maalesef.
Tamam, gel kaynarsın.
Uh-uh.
Nasip olmadı hocam.
Nope. No, thank you.
Salçalı mı seviyorsun, beyaz mı?
Ha?
Salçalı mı seviyorsun, beyaz mı?
Babaanne istemiyorum ya.
Ya.
Seveceğim.
Maybe they have more in the back.
Ben salçasız tercih ediyorum şu an.
4. Neyse ben bir çip alacağım. Ses perdesi.
Salçasız. Beyaz beyaz.
Beyaz olsun ha.
Ne beyaz?
Salçalı.
Dövüş ve bir dansla başla.
Beyaz. Bir de renk söyle.
Al.
Mine.
Nasıl seversen olsun.
Evet arkadaşlar şimdi devam ki aldık çipimizi ama karakter maalesef alamadık. Şimdi açılsın, bizim gitmemiz gereken 2-3 yer var. Şimdi oralara gireceğiz. Bakalım turnuva da arayacak. Şu an görevlere bakalım. Neler var? Son numara. Nedir?
Maalesef. Bunu yapamayacağız. Başka ne görev var? Şu Robin olayını hala yapamadım. Nasıl yapacağım? Bunları ama anladım neden olmadığını. Şimdi.
Ne alaka?
Ben onunla uğraşacağım.
Burada arkadaşlar. Bakalım hala. Noel Baba'yı yiyen. O çok zor bak. Sonra yaparız. Çünkü Noel Baba cidden bayağı bir zorladı bizi.
Bu kadar büyük değil kalp.
Buradan çıkalım, teknesiz mahalleye girelim. Belki orada bir kamera daha bulabiliriz. Selamünaleyküm polis amca.
Keep at it, Robin.
Dikkat dikkat alışverişçiler. Şuraya yeni figür paketi geldi. Kablostan
Kayıda toplanasın
Ben almayacağım, para yok. Sonra alırım. Buradan kalkmış Sticky Joy. Aga be. Sticky Joy kalkmış arkadaşlar. Bu olmadı şimdi. Selam havada uçan bebek diyor Robin. Ben ona gidiyorum derim şimdi arkadaşlar, teknesiz mahallede işimiz yok.
When there's trouble in a
Buradan şuraya bir gidelim. Bak ben bu köpekle oynamadım. Ama burada Gizmo uyuyor. Onunla oynamışlığım var.
Oh, hi.
Şuna. Bunu. Bir de multiverse Sticky Joy'u alalım.
Hayır.
Çöpçülük genellikle Sticky Joy arkadaşlar.
3, 2, 1, go, yo!
Çöpçülükle de uğraşır. Sticky Joy kalsın multiverse.
Mazık taş başı ya gibi bu.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz bir kova atalım. Normal Sticky Joy mu alsaydım ya? Bence normalini alsaydım. Çünkü bu Robin yani. Ben şimdi Gizmo'ya geçeyim. Selam Robin. O çocuk düşürmüş.
Karakterimi ben Multiverse T2 yapacağım. Geliyor ya.
Take this!
Öldürdüm.
Check out my moves!
Bir dakika koymamış. Açardım.
Ona vuracağım ve patlattım arkadaşlar. Tam yüzünün ortasına. Evet. Şunu alayım. Şunu. Şu havada uçabilir. Evet. Atalım şunu. Hadi bay. O Cyborg'a vereceğim. Beyaz Cyborg'a. Beyaz Cyborg direkt şey yapacak sanırım. Eğlendirecek. Şans. Evet, şansını çoğaltalım.
Sen dersin. Sen dersin.
Hı?
Sen dersin.
Şimdi
Baba.
yapmamız gerekenler belli.
Baba.
Köpeği yendik. Parlayan bir değil. İki değil. İki mi ya?
Baba. Efendim.
Bir saniye.
Efendim efendim.
İki sanırım.
Bakalım.
Bakalım. Altın. Pam. Oo. Geore Washington verdi. Ben bunu oynarım. Kanka teşekkür. Gizmo'yu mu çıkarsam olmaz ya. Şimdi 80'ler Cyborg'a
Now that's what I call a figure.
Cyborg'un kafasını çıkardım.
İnşallah.
Şunu seç. Ve arkadaşlar savaşa giriyoruz. Savaş o sopalı adam adını bilmiyorum ama başkan ben diyorum. Ona başkan diyorum ben arkadaşlar. Başkan. O bir başkan. Sopa var elinde. Kayaya ayağını koyuyor. Bak. 3 diyecektim. 3'ü tamamlayan parlak. Parlayan yere dokununca arkadaşlar size ya altın ya karakter ya da görevin yarısını tamamlamış oluyorsunuz. Tabii oyunu indirmek isteyenler için arkadaşlar aşağıda sitenin linkini vereceğim. Genellikle bu paralı oyun. Bu ikinci oyun başka ülkenin ve paralı. Gel sen de bir dövüşek Gizmo. Bakalım takımında kim var?
Toy battles are serious business.
Şunu seçiyorum. Bunu da seçtim. Bu nineyi seçtim. Hatta şunu seçeceğim. Takım iyi ya. Bunu ne? Chloe'yi bilerek aldım bu arada arkadaşlar.
3, 2, 1, go!
Yo yo!
Evet, tahmin etmiştim. Evet, koş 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 koş. Senin bilmiyorum.
So heroic. So heroic.
Hadi hızlan. Aga be. Yapma bunu bana. Evet. Koş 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 koş. Yaşasın. Hadi bismillah. Sopayı açtı. Koştu. Vurdu. Altına aldı. Şans olarak. Şans olarak bunda geliyor. Ya da ilk başta. Ben Steve Chloe'yi alacağım arkadaşlar.
Bu ne?
Oyun.
Ne ki?
Tacını verdi.
Bu ne ki?
Ya keşke şu sopanın başkanı oğluna benzeyen. Neyse. Ben sahibi seçeceğim, bakalım yine oynayacak mı? Ya illa ben mi açayım müziği? Ay kötü yok.
So.
Donma oyun. Ay kötü.
So.
Ben karakter şimdiye kadar yaşayayım. Kaçtı, koştu, koştu. Tamam, öldürdük. Evet arkadaşlar, her zaman gibi bir videonun da sonuna geldik. Bugün Teeny Titans'ta arkadaşlar yeni karakterler alıp maçlar yaptık. Şimdi artık videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olun. Bu tarzda videolar için arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.